Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, cezalar var. Bir de ödüller var. on iki tane var. E, bugün onları çekeceğiz. Ne gelirse yapacağız. Şimdi önce kim çekecek? Kurayla belirler. Kağıt, makas. Tamam sen çek. Gözü kapalı.
İnşallah güzel bir şey geldi. Ne geldi?
Ne çekti? Hı. Rakibine istediğin cezayı yaptır. Bak. O düşündüğüm cezayı yaptırma.
Hmm.
İstediğin. Ama burada olmasına gerek yok. İstediğin. Ama çok zor olmasın.
Ee, iki bardak su iç.
Kaç?
Çay bardağında.
Saniye yok mu?
Saniye. On saniyede.
on saniyede iki çay bardağı çekeceğim. İşte. Tamam arkadaşlar biz mutfağa gidip geliyoruz. Mutfakta görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ben iki bardak içeceğim. Değil mi? Bir beş saniye say. Hadi say.
Bir, iki, üç başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi saniyede.
Arkadaşlar ama zor içmek. Neyse yapamadığım için bir tane ceza çekeyim mi?
Ege hiç gelmedi.
Bilmem, çek istersen.
Ege hiç gelmedi.
Tamam. Çekeyim.
Ege hiç gel.
Arkadaşlar şimdi ben içemediğim için iki saniyeyle kaçırdık. Arkadaşlar kardeşim Arkadaşlar kardeşim ses yapıyordu. O yüzden durma, durdurmak zorunda kaldık. Şimdi arkadaşlar ben yedi saniyede içtiğim için e, ceza çekeceğim. Şimdi çekiyorum bakın. Bütün kırmızılar ceza. Mavileri çıkardık Defne'de. Şimdi gözümü kapatıyorum. Hatta şöyle çekeyim. Umarım düşündüğüm ceza gelmez. Tek ayak üstünde yüz saniye dur. Oh istediğim ceza. Oh en kolay ceza da buydu. Buydu. Tamam. Şimdi Defne sen çek. Yüze kadar sayacağım. Bir, iki, sen, sen.
Ha.
Hayır sen. Tamam ben dayanmayayım.
Hadi.
Ee, Defne sen şimdi bunları karıştır. Bunu at at. Bunu at.
Ha, atayım mı?
Arkadaşlar ben burada durayım. Tamam. Arkadaşlar beni çekmeyin. Siz Defne'yi çekin, o çekecek. Bir, iki. Haydi Defne sen oradan çek çek.
Ha.
Bir, iki, üç, dört. Çek çeksene çek.
Ha, ben mi çektim?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Arkadaşlar çok kolay. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Dur, yere bir şey düşmüş. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, seksen bir, seksen iki, seksen üç. Arkadaşlar çok oldu. seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
Bitti değil mi? Şimdi sen abi bunu çekmiş miydin?
Ben seçtim. Yarım bardak tuzlu su iç geldi arkadaşlar bana.
Bakın arkadaşlar. Yarım bardak tuzlu su iç. Şimdi arkadaşlar mutfakta görüşürüz.
Of.
Arkadaşlar şimdi Defne dur.
Of ya. O kadar koyma.
Dur biraz da. Bu kadar.
Hmm.
Hadi biraz da. Çok az işte. Ben bu arada arkadaşlar içmiştim.
Ay.
Ama ha, tabii tadı harbi kötü.
Aa,
Bir de tuzlu süt var arkadaşlar. Bir de onu, onu düşünün. Yani içemezsen direkt cezaya kalıyorsun. İçecek misin? İçecek misin?
İçerim ben.
Hepsini.
İçerim. Hepsini içemem ya.
Hepsini içeceksin. Kötü mü?
Zaten
Çok mu kötü? İçecek misin? İçeceğim mi içmeyeceğim mi? İçeceğim mi içmeyeceğim mi hepsini?
içerim ben. Hepsini içerim.
Hızlı iç. Arkadaşlar Defne içemeyecek.
Hı hı.
Dökeyim lavaboya. Bu arada kardeşim de yanımda arkadaşlar. Şunu şöyle koy. Hadi Defne gel, daha ceza var. Keşke hiç denemeseydin.
Ah.
Arkadaşlar şimdi gidelim. Arkadaşlar şimdi Defne çekiyor. Ödülleri çıkardık.
Ay.
Hiç ödül çıkmıyor.
Sen.
Şarjım da çok az.
Hmm.
Oo! Video dışında arkadaşına yarım saat kölelik yap. Tam istediğim cezaydı ama bana çıkmasını istemiyordum. Defne'nin çıkmasını istiyordum. Şimdi video dışında bana kölelik yapacak.
Of ya.
Bir de kendisi istemişti onu.
Kendim istememiştim.
Bu. Ödül. Rakibinden yüz T L. Şimdi. Defne. Yok mu?
Hayır var.
Tamam arkadaşlar. Video e, aşağıda.
Şey aşağıda o yüzden.
Şimdi aşağıdan alıp geliyor. Arkadaşlar şimdi bu çıktı. Atıyoruz. Ver yüz liramı. Kısa günün kârı. Neyse burada dursun. Ya da ben cebime koyayım. Şimdi Defne sen çek.
<coughs> Of inşallah zaten.
Şarjım bu arada aşırı az.
Ay gözümü kapatmayayım. Of ya.
Ne çıktı?
Hayır ya.
üç bardak suyu yirmi saniyede iç. Yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Yapacağım.
Yapacak mı?
Yapacağım.
Şimdi arkadaşlar mutfakta görüşürüz.
Onu da
Ee, Defne'ye on beş saniyeye düşürdük. Şimdi Defne içeceksin. üç, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İşte. Tamam şimdi geri dönelim.
Allah'ım.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Bakın çok az kaldı. Zaten şarjım da az da denk geldi. Şimdi gözümü...
Hadi.
Yeah! Videodan sonra onun istediği filmi ya da diziyi izle. Yani benim.
Of ya.
Şimdi bunu atıyoruz. Hop Defne çek.
Ege ama senden sonra ben de.
Sonra.
Ege'den sonra ben, tamam mı Ege?
Oo ya. En kötü, en iyi, en iyi ödül. Bir yere gidince rakibinin ye, rakibin yemeğini ödesin. Tamam hadi öderim. Belki ucuz yemek seç. Çok pahalandı yemekler.
Şimdi ben de.
Yok şimdi Mete ben sonra. Videodan sonra.
Ya şimdi ben.
Videodan sonra.
Ay,
Mete al hadi ben benim yerime seç. Gözünü kapat.
ay.
Gözünü kapatman lazım ama.
Ay kendime.
Tamam.
Kendim seçiyorum.
Tamam.
Seçtim.
<laughs>
Hadi aç aç.
Ama ben kendim seçeceğim bana ne?
Ay, benim neymiş?
Kendim seçeceğim. Şu.
Ben ne işe?
Gel aynısı çıkıyor şimdi.
Bu sefer ba- ya yine ceza geldi.
Benim, benimki.
Şimdi ne geldi bakalım? Dur. Bir bardak suya mayonez dök iç. Bir bardak suya mayonez dök iç. Uf, tamam.
Anne benim ne yazıyor?
Görüşürüz mutfakta. Arkadaşlar şimdi e, ben bir şey düşürdüm mayonezim. Kırdım kapağını. Kapak orada. Mayonez dökülmüş ayağıma bulaştı. Arkadaşlar çok sık, sıkmayacağım. Ay çok gelecek. Lan gelmiyor. Yeter yeter vallahi yeter. Oğlum çok geldi. Ya. Arkadaşlar durmadı durmadı. Ya ben bu ben içmeyeceğim içmeyeceğim.
Kalsın.
E, güzel miymiş?
Hayır.
Ben, ben eskiden okulda su içtim. Ama bazen bakın neye düştüm. Sonra annem bana bir çarptı. Ay sana kemikliğim kadar. O zaman da bir yaşındaydım. Gerçekten.
Kayıtta mı? Tamam. Hadi bakalım.
O zaman on üç yaşındaydım.
Şimdi tamam da bardağı nasıl sığdıracağız?
Hadi gel.
Ben şimdi derine
Bakalım. Rakibine istediğin cezayı yaptır.
Ya of. Hadi ne yaptıracaksın?
Ee, bir tane daha çek. En son kalanı çek.
Kalmadı ki hiç.
Nasıl kalmadı?
Kalmadı kalmadı.
Ya Ege yere düşürmüşsün ya.
Ödül. Sütle tuzu karıştırıp iç. Yapmayacağım arkadaşlar. Yapmayacağım.
Hile yapsın ama.
Neyse arkadaşlar yapmayacağım. Bu video da burada bitti. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Bay bay.
Bay bay.